Ne kırlarda direnen çiçekler, ne de kentlerde devleşen öfkeler henüz elveda demediler.
Yusuf, Hüseyin, Deniz, sürüyor, sürecek mücadelemiz. Bugün Türkiye Devrimci Hareketi'nin üç önemli ismi Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan'ın hukuksuzca idam edilişlerinin yıl dönümünde onları anmak için buradayız. Onlar emperyalizme karşı bağımsızlık mücadelesi veren, halkın özgürlüğü için bedel üç fidan olarak tarihe kazındılar. Denizleri anmak demek, anti-emperyalist mücadeleyi anmak demektir. Denizleri anmak demek, gençlerin parasız, bilimsel, demokratik ve ana dilde eğitim mücadelesini yükseltmek demektir. Denizleri anmak demek, güvenceli iş, onurlu bir yaşam için mücadele demektir. Onlar emperyalizme karşı bir Türkiye hayaliyle hareket ettiler. Ancak bu mücadeleleri dönemin iktidarı tarafından tehdit olarak görüldü. bin dokuz yüz yetmiş birde yakalandılar ve sıkı yönetim mahkemelerinde yargılanarak idama mahkum edildiler. Hukukun üstünlüğü hiçe sayılarak siyasi bir kararın kurbanı oldular. altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide Ankara Ulucanlar Cezaevinde idam edildiklerinden son sözleri halkın bağımsızlığı ve özgürlüğü için mücadeleye devam çağrısıydı. Deniz Gezmiş idam sehpasında yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın sosyalizm, yaşasın Türk ve Kürt halklarının kardeşlik mücadelesi, kahrolsun emperyalizm diyerek nefesini verdi. Hüseyin İnan, ben şahsi hiçbir çıkar gözetmeden halkımın mutluluğu ve bağımsızlık için mücadele ettim. Bu bayrağı Türk halkına emanet ediyorum. Yasaş, yaşasın işçiler, köylüler ve devrimciler. Kahrolsun faşizm diyerek haykırdı. Yusuf Aslan ise benim, ben ülkemin bağımsızlığı ve halk, halkımın mutluluğu için bir defa ölüyorum. Sizler bizi asanlar şerefsizliğinizle her gün öleceksiniz diye direnişin simgesi oldu. Bugün onların mücadelesini hatırlamak sadece geçmişi anmak değil, aynı zamanda adalet ve özgürlük için verilen mücadeleye de sahip çıkmaktır. Onların idealleri halkın bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinde yaşamaya devam ediyor. Üç fidanı saygıyla anıyoruz. Onların uğruna mücadele ettiği değerleri yaşatacağımıza söz veriyoruz.
Faşizme karşı omuz omuza.